Şirk koşma, Allah'a koş. Şirk kelime manası olarak ortaklık demektir. Kur'an-ı Kerim'de bu terimin anlamı ise Allah'a eş ve ortaklık koşmak olarak da tercüme edilmiştir. Kur'an'ın bize bildirdiği gerçek ise Allah'tan başka ilah olmadığıdır. Bu noktanın biz Müslümanlar tarafından iyi kavrayıp düşünülmesi gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah birçok sıfatını tanıtmış ve tek ilah olduğunu da açıklamıştır. Bu mutlak sıfatlarını herhangi bir kişide olduğunu iddia etmek, Allah'tan başka ilah edinmek, yani şirk koşmaktır. Örneğin Allah'ın sıfatlarından biri olan gani yani zengin terimi insanlar içinde kullanılır. Bir insanın mali durumunu tarif etmek için hiçbir sakınca yoktur. Ancak zenginliğinin kendiliğinden kaynaklandığını düşünmesi şirke yol açan bir durumdur. Yani bir kişinin sahip olduğu her şeyi Allah'ın ona verdiğini, yani gani sıfatının tecellisi olduğunu ve ansızın hiçbir sebebe dayalı olmadan her şeyi geri alabileceğini göz ardı etmiş olur. Yani kendiliğinden herhangi bir sıfata, özelliğe sahip olduğunu düşünen bir kişi, mal, mülkün ve gücünün kendiliğinden kaynaklandığını düşünmesidir. Bu da Allah'ı unutması ve haşa benliğine sahte ilahlık vasfı vermesidir. Şirk kavramının temelinde Allah'ın yarattıklarına benlik verme, yani etrafındaki kişilere ve eşyalara haşa sanki Allah'tan bağımsız ve müstakil bir varlıkmış gözüyle bakmaktır. Allah'ın emirler yerine başka seçenekleri tercih etmek, Allah'ın hükümlerini geçerli saymamaktır. Bu da ne gerekçe olursa olsun geçerli olmaz. Allah'ı razı etmektense kendi nefsini ve başkalarını razı etmeye çalışmak, Allah'tan fazla Allah'ın yarattığı varlıklardan korkmak ve onları sevmek, gizli bir şekilde başka ilahlık edinme anlamına gelir. Bu nedenle yalnızca Allah'ı ilah edinen bir anlayışa, bir inanca ve bir davranışa sahip olmak için Kur'an ve hadisi okuyup, anlayıp ve eksiksiz bir şekilde hayata geçirmekle mümkün olur. Ya sen?